Evet başkanım, Türkiye Taş Kömürü'ne kömür çıkarma işlemleri devam ediyor. Bu sırada Türkiye Taş Kömürü'nün değeri de artmaya başladı son günlerde. Türkiye'nin belli başlı yerlerinde de kömür çıkaramıyor. Yani kömür var ama işçi olmadığı için çıkaramıyorsunuz.
Evet.
İşçi sıkıntısı devam ediyor. Neler söyleyeceksiniz başkanım?
Evet, yani biliyorsunuz enerji piyasası dünyada sıkıntılı günler yaşamaya başladı. Özellikle kömür sektörü tedarik konusunda büyük sıkıntılar olmaya başladı. Kömür fiyatları yurt dışında 280 dolarları geçti. Bu anlamda da yurt dışından şu an itibariyle kömür getirme işlemi buradaki bizim firmalar tarafından zorluk yaşamaya başladı arkadaşlarımız. Tabii biz de bizim bölgemizde kömür anlamında rezervimiz bol. Yani bunu her geçen gün ısrarla söylüyoruz. Yerin altındaki zenginliğimizi bizim yer üstüne çıkartıp ekonomiye katmamız lazım. Milyarlarca dolar parayı biz her sene yurt dışından kömür getirerek dışarı yabancı ülkelere veriyoruz. Bunu kendi bölgemizde istihdam anlamında bu iş yerlerimizi tekrar canlandırarak kendi milli kaynaklarımızı, yerli kaynaklarımızı canlandırarak ekonomiye katma adı altında bizim bir dizi çalışmalarımız var biliyorsunuz. Tabii bunu biz ısrarla hayata geçmesi konusunda